240 liradan şu anda aldığınız şekeri geçen yıl şimdi kaç para alıyorsunuz?
1180 lira abi. Şu anda gideceksin 1180 liradan şekerin çuvalını alırsın.
1180 lira. 5 katı.
5 katı.
5 katı. Bir yıl içinde 5 kat mı şeker pahalandı?
5 katı. Bir yıl değil abi. 6 ay içinde bu. Hani 12.
6 ay içinde.
aydan Haziran ayında bu rakamlara geldi zaten.
Baklava kaç paraydı? 6 ay önce.
25 liraydı geçen sene. Şimdi 70 lira yaptık. 5 arabamdan 4'ünü iptal ettim ben.
Yani 5 arabayla Doblo satış yapıyordun.
Satış evet Doblo satış yapıyordu. Toptan parakende seyyar satmak zorunda kaldık.
4'ünü satmak zorunda kaldın.
Kiralarda sıkıntıdayım. Yani 4500, 5000 lira.
Elektrik parası. Evet.
Bu 6 aydır hiç aşağı düşmedi. Yani Haziran ayından bu yana. Ondan önce 1100, 1200, ev gelirdi 400. Şimdi ev geliyor 1900 veya 1200 ile 1900 arasında 4 aydır. Burası geliyor 4700, 4800, 5100.
Nasıl çıkıyor?
Kışın bir de yani bu fırın biraz daha çalışsın emin olun. Bir ay sonra işler biraz daha yoğunlaşırsa eğer 9-10 bin lira elektrik vereceğiz.
Elektrik parası.
İçeride bir tek elemanım var. Asgari ücret ödeyemiyorum. Diyorum ki kardeşim haftalık 1000 lira çalışırsın.
Kızımız nereden mezun?
İki üniversite okuttum çocuklarıma.
2 üniversite.
Halkla ilişkileri de okutturdum.
Başka?
Bak öbür oğlum da sivil havacılığı okudu. Öbür üniversite hepsi bak.
Onlar da mı burada çalışıyor?
Geri.
Ki üniversite bitirdiği halde burada şu anda seninle beraber çalışıyor ve battık diyorsun.
Ha. İki üniversite evet. Evet. Evet aynı. Hiçbir şey olmaz.
40 yıl sonra battık diyorsun.
Batıyoruz yani, batıyoruz.
Batıyoruz diyorsun.
Batıyoruz bak emin olun batıyoruz yani.
İşler nasıl gidiyor?
Babamın dediği gibi aynı. Ne zevki kaldı ne bir şey kaldı. Mecbur yaşamak için çalışıyoruz yani.
Yani sadece yaşamak için bak emin olun yani.
Evet, yaşamak için sadece.
Yani karnımızı doyuralım, ele güne kendimizi rezil etmeyelim yani. Yani bütçemiz 2 yıl öncesinde helva imalatını kuracaktık, makineler yarım kaldı. Bıraktık geçen yıl. Dedik ki bu gidişat yok, arkayı markayı kiraya verdik. Artık yapmayalım dedik, bu işi yapmayalım, küçülelim. Ayakta kalalım, 1-2 sene sonra ne olacak? Yani tek umudumuz bu iktidarın yıkılması kardeşim. Bak kim gelirse gelsin bu hükümet gitsin. Ya o kadar diyeyim yani.
Üretemiyoruz. Esnaf üretemiyor.
Bu adam yani bu adamla bu iş yürümeyecek.
Batıyor.
Evet.
Ha belki zamanında zengin olsaydım destek verir bizi daha çok zengin yapabilirdi ama mümkün değil. Bak ben 300 defa battım çıktım. Bunun gibi olmadı ya. 2000'den bu yana. Yok kardeşim ben umudum kestim ya. Vallahi bu vatandaş da boşuna konuşmuyor yani. Şimdi CHP'lisiniz de demiyorum ha. Ama bu adamdan kurtulmamız lazım. Bu yönetimden kurtulmamız lazım. Bu iktidar.
Evet.